Mikrofonu eline konuşuyor, ben hatırlıyorum.
Ben de biraz heyecanlıyım. %40 falan. Yani arkadaşlarımı seyrediyorum, şeflerime bakıyorum neler yapıyorlar diye. Bir yandan da kendi ön hazırlığımı yapıyorum. Bu şekilde.
Senin ama genelde daha erken bitecek gibi. Senin daha kısa gibi. Ama geçen ter atan bir arkadaşımız vardı. Evet, biraz da şefleri konuşturalım. Ama vallahi bayağı MasterChef programı gibi hissediyorum arkada fon müzik.
Konuşturun, buyurun.
Çok profesyonelleşti, biz bir şey oldu.
Bir anda çıta çok başka yerlerde. Evet, tabii yarışmayla beraber aynı şeyde olunca hani keşke biz önce yapsaydık, bitseydi sonra da çocukları konuştursaydık. Ben de merak ediyorum orada neler yapıyorlar diye.
Değil mi?
Ama neyse, hızlıca bizim işimiz yok.
Ama biz sizi de görmek istiyoruz. Vallahi biz hepinizi görmek istiyoruz.
Lütfen arkasını döner, kendince bir hareket yapar, onu da kimseye göstermez. Hani sırrının hepsini vermez. Ama eskiden
Öğrencilerimiz çok heyecanlıydı yarışma öncesinde.
bence bizden öğrendikleri en büyük şey disiplin aslında. Vaktinde gelmek, her gün geleceği saatte gelmek, çeşitli mazeretler uydurmamak, işte disiplinli çalışmak.
Gelmiş zaten ödülümüz burada. Bunlar da Sinop Kültür ve Turizm Derneği Başkanımız ve Yönetim Kurulu üyelerimiz Sayın Gürbüz'ün ve yönetiminin teşekkür belgeleri. 4 katılımcıya yanılmıyorsam. Evet. Tekrar tebrik ederiz. Bu da Fatih Akliman'ın tiyatro festivaline 4 arkadaşımıza davetiyesi. Fatih Akliman'a da ayrıca teşekkür ederiz.